Değinmek mümkün değil. Şu anda İsrail'de 8,5 milyon nüfus var.
Buyurun lütfen.
1,5 milyonu Müslüman. 7 milyonu Yahudi. Dolayısıyla Müslümanlarla Yahudiler çok güzel yaşıyorlar orada.
İsrail'de Müslüman var mı?
Tabii İsrail'de tabii kendi
İsrail.
1948 topraklarında.
yani şey pasaportu.
Hmm.
Bir kere yani İsrail pasaportu taşıyor. Burada var. <laughs> Yani Müslüman İsrailliler var. Hatta bir arkadaş nişanlandı geçenlerde. Dolayısıyla yani ben hep söylüyorum, Yahudilerle Müslümanların bir sıkıntısı yok.
Ama öyle bir algı oluşturulmuş ki bize hakikaten bunu
Evet. Yani bunu anlatmak lazım. Yani böyle bir şey yok. Sonra İsrail'de yollarda, tabelalarda Arapça ve İbranice tabi caddeler yazıyor. Değil mi? Yani hepsi o tarafta.
Ama hocam şöyle bir durumda var.
Yani
Orada caddeler yazılıyor ama bir işgal yönetiminden yazılıyor. O insanlar, o insanlar aldıkları pasaport zaten topraklarını işgal edildi.
efendim şimdi ben onu tartışmıyorum yönetimi. Şimdi
O pasaport bir hayat yaşayabilmek için pasaportlar almak zorunda bırakıldılar.
efendim şimdi onu tartışmıyorum. Bu konumuz o değil. Ben farklı konulara gireceğim.
Yok ama bunu bir normal olarak göstermek de doğru değil.
Her neyse ben orada fiili durumu söylüyorum. Yani şu anda İsrail'de
Fiili durumu orada bir işgalin gücü, işgalin varlığıyla bastırılmış bir durumdan bahsederiz.
şimdi efendim yani şu anda bakınız bir şey arz edeceğim. Bu işgali biraz sonra bana hatırlatın, cevap vereyim size. Şimdi Beyaz Saray Netanyahu hükümetinden rahatsız. Ne zaman? Bir ay önce. Rahatsız. Adam Beyaz Saray.
Beyaz Saray.
Birden görüşmüyor. Çağırmıyor Beyaz Saray'a. Neden? Çünkü dikta kanunlarını çıkaracak. Aradan bir ay geçmiyor. Bu olaylar vuku buluyor. Katillerin katliam kucaklaşması. Buyurun. Peki ne oldu da kucaklaştı bunlar? Bunu anlamak mümkün değil. Şimdi efendim
Ne olmuş olabilir yani?
menfaat tabii yani orada bir menfaat döndü.
Ha. İkisi de seçimi mi geliyor birbirlerine?
Seçim fazla önemli değil. Orada hallederler. Şimdi efendim Lapid İsrail'de Lapid nedir? Muhalefet Partisi'nin başkanı. Ne demiş adam? Karşımızda İsrail tarihinin en büyük dolandırıcısı var. Kim? Benjamin Netanyahu. Buyurun, beyanı var. Aynı bizde burada.
Hocam ben müsaadenizle şunu söyleyeyim. Lapid'in hükümeti geçen sene Lapid'in hükümeti vardı. O Filistin'de en kanlı yıl kabul edilen, hatta BM'nin kararıyla, yani burası Lapid'in savunması yapılacaksa ben ayrılmak zorundayım.
Yok yok la, o onu
Hayır
Yok,
demiyor.
yapmıyorum savunma.
bunu söylemek açık bir şekilde.
Yapmıyorum.
Çünkü hocam ben size karşı saygım sonuna kadar.
Hayır ben Lapid'in ve Allah razı olsun sağ ol.
Ama Lapid'in hükümeti sanki bir itidalli bir şekil ya da ortada ya da barışçı bir hükümet göstermek hiç doğru değil.
O da aynıydı diyorsunuz.
Çünkü Lapid'in geçen sene 300'den fazla Filistinlinin öldürülmesine yol açan ve yöneten hükümetin başkanıydı.
Ben Lapid'i savunmadım. Ben sadece Lapid'in Netanyahu hakkında söylediğini söyledim.
Yani söz konusu Netanyahu sadece, Netanyahu evet fazla,
Ha bir dakika efendim.
Yok yok yani şey diyor Doğan Bey, o onu
Müsaade buyurun yani konuşun.
Daha
suçladı diyor.
Bir dakika.
Netanyahu fazla bir aşirelik gösteriyor, fazla bir radikal, doğru.
Tamam.
Lapid'in de masum değil.
Ondan aşağı kadar tarafı yok. Tamam.
Tabii tabii onu söylemedi.
Lapid'in de
Güvercin değil diyor.
Şimdi <laughs> Şimdi şöyle bir şey var. Netanyahu Birleşmiş Milletler konuşması. Orada harita göstermiş. Biliyorsunuz meşhur haritası var bunun. Diyor ki ben Gazze'yi İsrail toprağı olarak gösteriyorum. Göstermiş mi? Göstermiş.
Göstermiş.
Peki ben şeye gittim. Filistin konsolosluğunu ziyarete gittim. Çok güzel karşılandık. 10 dakikalığına gittik. 2 saat muhabbet ettik, konuştuk sağ olsunlar.
Hı hı.
Hatta defteri, taziye defterini imzaladım. Biz naçizane bir anı götürdük. Kur'an'dan bir ayet. Gümüş üzerine yazılmış. Onlar da sağ olsun konsolos hanım bana bir anı verdi. Ben de onu sakladım. Şimdi bu anı nedir?
Ne zamandı bu olay?
Bu gazeteci, geçen 1,5 sene önce bir Hristiyan gazeteci İsrail güçleri tarafından
Lapid'in döneminde öldüren Şirin Abu Akla.
Onun anısına gittiniz.
öldürülmüştü. Ondan sonra cenazesine Hristiyan bir hanımefendi, cenazesine çok ciddi saygısızlıklar yapılmış. Biz de üzüldük.
Hı hı.
Burada taziye defteri açılınca oraya gittik. Şimdi efendim bana verilen harita bu. Şimdi orada İsrail yok. Sıfır. Yani sizin biraz önce söylediğiniz konu. Burada Akka, Hayfa, Yafa, Ramallah, Gazze, Safa, Tarabiye, Nasriye bilmem hepsi tek tek buyurun.
Hı hı.
Gösterin seyircilerimize.
Evet.
Bu da Filistin tarafının haritası. Bir tarafta Netanyahu haritası var. Bir tarafta bu harita var. Ne yapacağız? Nasıl çözeceğiz bunu?
Bir tarafa hocam gerçekler de vardı. Tarihe baktığımızda gerçekler de vardı.
Ben tartışmıyorum.
O harita zaten gerçek. Eskiden o harita vardı. Yahudiler bir kardeş, bir vatandaş olarak da vardı. Ama bir işgal olarak yoktu. Bugün
Yani aslında Cumhurbaşkanımızın da şu anki duruma
Ben yorum yapmıyorum.
yani hocam şöyle Osmanlı dönemin
bakıp iki devletli çözüm dediği aslında olayı çözüyor değil mi? İki devlet.
Efendim?
İki devletli çözüm.
İki devlet yok orada. Tek sadece Filistin devleti var.
Bu da evet, bu da
orada hocam şöyle bir durum var. 1917 Osmanlı Devletimiz yıkıldığında
Tarihi harita.
Yahudilerin yani oradaki vatandaş yaşayan işgalci olmayan %1,5'tu. Bir vatandaş olarak Osmanlı'nın himayetinde barış içinde ve huzur içinde Yahudi ve Müslüman ve Hristiyan yaşıyordu. Başlayan oradan başlamış. İngilizler geldi, Osmanlı'nın imparatorluğunu almış ve işgal etmiş. Yahudiler ve işgalci Yahudilere bir söz vermiş. Ben size burada bir vatan inşa edeceğim. Ondan sonra
tarihsel boyut evet çok eski. Yani çok
Bu eski tarihi harita.
ama bu gerçek yansıtan durumlardır.
evet.
Ya bugün Filistinliler orada görmüyorlar değil. Orada zaten vardı. Oranı da belliydi. Siyasi durumu da belliydi. Nasıl verildiğini, bugünlerde nasıl gelindiğini de belli.
Evet Doğan Bey, buyurun.
Şimdi başkanım bir şey arz edeyim. Ben yorum yapmıyorum. Ben resim koyuyorum ortaya.
Tabii tabii. Evet.
Diyorum ki Netanyahu bu haritayı göstermiş. Filistin konsolosluğumuzda bu haritayı ortaya koyuyor. Ben haklıdır, haksızdır, o işgal
Netanyahu son gösterdiği harita Filistinsiz bir harita. BM'nin
O öyle.
etmiş,
aynen.
Yani bu da Osmanlı zamanındaki harita diyor Doğan Bey.
etmemiş, onu tartışmıyorum. Evet.
Herhangi bir yorum yapmıyor.
Ben onu tartışmıyorum efendim. Yani sen efendim onu kabul etme, o ayrı bir şey.
Yok, evet. Buyurun.
Ben kabul etme. Benim şeyimde değil, insanımda olan bir şey değil.
Tabii tabii.
Pasaport verecek diyorsun, mecbur verecek. Siz öyle görüyorsunuz. O diyor ki ben lütfediyorum, veriyorum. Onunla kavga et, benimle kavga et.
Evet, evet.
Şimdi bu arada efendim ben aylardır Netanyahu aleyhine beyanatlar veriyorum. Var mı başka?
Doğan Bey risk alarak bunları da yapıyor yani.
Hayır, var mı yani yüreğe yeten başka bir vatandaş? Müslüman olsun. Var mı konuşan Netanyahu aleyhine? Yok. Niye yok? Açıksın karşıma. Ben Netanyahu'yu savcılığa şikayet ettim. Var mı bir herhangi vatandaşımız, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı?
Türklerden yoktur yani.
Var hocam, geçtiğimiz iki günde bir dava açan bir avukatlar gittiler. Mavi Marmara döneminde açan avukatlar da var.
Her neyse şimdi o ayrı.
Geçtiğimiz 2021'deki dava açan, hatta bugün onlardan bir avukat sizin akşam programınızda bir konuk olacak. Gülden Sönmez. Bu dava konusunda
Şimdi neyse siz sıranız geldiğinde <laughs> şey yapıyorsunuz.
Doğan Bey'e müsaade edelim abi.
Ben de bitireyim. Şimdi yine benim bir beyanatım oldu. Akit'te çok güzel bir haber çıkmıştı. Efendim bu Siyonist uşaklarını vatandaşlıktan atın. Yani böyle bir iddialar var. Diyorlar ki yedek askerleri İsrail'e çağırıyorlar.
Buradan gidenler.
Efendim Türkiye'den de giden varsa bunları tespit edelim ve bunları vatandaşlıktan atalım. Benim de beyanatım var. İsrail adına savaşmak ihanettir demiş. Demiştim, buyurun, çıkmış bu da burada.
Evet.
Dolayısıyla yani çünkü şöyle bir olay vuku buldu. Yunanistan'dan 5000 tane adam yedek askermiş. Çağırmışlar, oraya gitmiş. İsrail'e gitmiş. Acaba Türkiye'de de var mı? Ben araştırdım. Bizim vakıflarda şurada burada. Ben ulaşamadım. <clears throat> Hatta geçen dönemde de bu olay gündeme gelmişti. İHA'da konuştuk bunu. Ve Ankara Başsavcılığından suç duyurusu bulunmuştu. Böyle bir adam varsa tespit edilsin. Kimse tespit edilemedi. Yok böyle bir şey.
O zaman Türkiye'de birkaç kişi dışında oraya giden, evet.
Yok, sıfır. Yani bu şekilde bir adam yok. Ama varsa bilelim, gerekli yasal tedbirimizi alalım. O yönden efendim bu da yaptığımız çalışmalardan bir tanesidir. Şimdi bugün de bir Bilge Kral vefatının 20. yılında rahmetle anılıyor.
Evet, Aliya İzzetbegoviç'i de rahmetle analım.
Onu da anmak istiyorum.
Allah razı olsun.
Sayın Cumhurbaşkanımız efendim bu konuda çok hassastır. Ali İzzetbegoviç, Allah rahmet eylesin.
O da Siyonizme karşı duran, emperyalizme karşı duran birisiydi.
Efendim Sırp katliamında 200 bin kişi ölmüştür.
Dolayısıyla onlara da Allah'tan rahmet diliyorum. Sadece Müslüman oldukları için katledilmişlerdir bu insanlar. Bu da yine büyük bir planın parçasıdır. Rusya Adriyatik'e iniyordu. Sırf onu engellemek için bu katliam yapılmıştır. Ondan sonra da sözde birkaç tane adam yargılandı. Ama sonuçta burada çok ciddi bir projeydi bu. Ve bu proje sonucu 200 bin masum Müslüman katledilmiştir. Hepsine Allah'tan rahmet diliyorum efendim. Evet. Şimdi sizlere bir kitap getirdim. Efendim bu da Sayın Cumhurbaşkanımızın bir eseridir. Un monde plus juste et possible demiş. Yani adil bir dünya, daha adil bir dünya mümkündür.
Bu Elon Musk'ın koltuğunda taşıdığı kitap herhalde.
Efendim?
Elon Musk geldi, X'in kurucusu.
Hayır, bu onunla ilgisi yok bunun.
O kitabı hediye ettikleri kitap
O taş, evet, evet.
Evet, bu
değil mi?
Hediye edildi, evet.
Hediye etmişler.
izleyicilerimiz görsün çünkü herkes bilmiyor bu konuyu.
Evet.
Çok değerli bir eser. Fransızca yazılmıştır.
Ve bu kitap.
Efendim, dolayısıyla Sayın
Evet, aynı kitap.
Bu kitap.
Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a, evet, Fransızca, dünya, evet, mümkün.
Fransızcası kitabın. Daha adil bir dünya mümkün diyor. Aslında Cumhurbaşkanımız devamlı bu çağrıları yapıyor.
Evet.
Yani dünyadaki her yerde adaletin sağlanması.
Dünya beşten büyüktür de Sayın Cumhurbaşkanımızın şeyidir.
Evet.
Fakat dünya beşten büyüktür Birleşmiş Milletler'de olmaz. Çünkü Birleşmiş Milletler, Cumhurbaşkanı çok haklı. Ama Birleşmiş Milletler'e kuranlar İkinci Dünya Savaşı'nı kazanan beş devlet kurmuştur. Şartı nedir adam? Diyor ki ben veto hakkım var. Gelmek isteyen buyursun girsin. Biz de kabul ediyoruz o şartları. Beğenmiyorsak başka bir Birleşmiş Milletler kurarız. Yani sonuçta o beşten büyük haklı. Ama bu
Kuruluşuna aykırı yani.
<laughs> örgütte çünkü adamlar kendi diktalarını oluşturmuşlar.
5 kişi.
Zaten sistem diktatörlük üzerine kurulmuş. Niye?
Evet, maalesef öyle.
Beş devlet ben veto ettim diyor adamı veya menfaati öyle. Dolayısıyla efendim o şey, Sayın Hocamın da açıklamalarının büyük bir kısmına iştirak ediyorum.
Peki.
Özellikle Netanyahu ile olan bölümüne. Hiçbir barış için hiçbir şey yapmadı. Bütün iktidar döneminde. Şurada propaganda filmi çektiler. El sıkışıyor Erat'la. İnanın iki erden bir tanesi nefret ediyor adamlar. Yani sonra İsrail'de aşırı bir ekseriyetle de gelmiş değil.
Evet.
Sadece dört iskemle farkıyla adam diktasını ilan ediyor.
Doğru.
Dolayısıyla oradaki ahali de
Koalisyonlarla, evet.
Peki.
efendim bu iktidarı seve seve vermiş değil ona. İnşallah demokrasiye kavuşur. Yahudi kültürünü temsil eden bir olaylar yaşarız. Bu böyle olacak bir şey değil yani.
İnşallah. İnşallah.
Dolayısıyla
Peki. Süremizin de sonuna geldik. Aslında konuşulacak çok şey var. Ama maalesef akit özeldi bu.
ben sonra gel bir minik bir şey daha arz edeceğim. O da benim çok üzüldüğüm için. Şimdi Sayın Kılıçdaroğlu'nun açıklaması var. Saray iktidarının ahlaki, siyasi meşruiyeti yoktur. Bunu söyleme hakkı yok kimsenin.
Bunu söyleyen bir şahıs suç işliyor. Ve bizim Cumhurbaşkanımız seçilmiş bir Cumhurbaşkanımızdır.
%52 ile seçilmiştir. Evet.
Efendim bütün formaliteler yerine gelmiş bir olaydır. Buna hiç kimse siyasi meşruiyeti yoktur gibi bir cümle sarf edemez. Bu suçtur. Normal vatandaş bunu bu şekilde ifade etmesi, efendim yargılanmasını ve mahkum olmasını gerektirir düşüncesindeyim.
Çok teşekkür ediyoruz.
Şu anda da Sayın Kılıçdaroğlu normal vatandaştır. Savcıların harekete geçmesini talep ediyorum.
Çok sağ